Mesut Mutlu. Mesut Mutlu. Hem Mesut hem Mutlu. İsimdeki yaşama sevincine bak. Deutschland. Almanya. Bildiğimiz Almanya bu. Bizim Mesut bu. Mesut'a mektup gelmiş. Boşuna düşmemiş çocuk yollara. Mesut'a mektup gelmiş. Allah! Mesut'a mektup var. <laughs> Mesut'a mektup gelmiş abi. Mektup gelmiş Mesut'a mektup. Mektup var Mesut'a. Mesut'a mektup gelmiş. Ablacığım Mesut'a mektup var. Herkes duysun. Mesut'a mektup gelmiş. Mesut'a mektup var mektup. Mesut'a mektup var abi. Mektup gelmiş Mesut'a. Mesut'a mektup var. Ablacığım Mesut'a mektup gelmiş. Mektup var Mesut'a. Sadık müdürüm! Mesut! Sadık müdürüm! Sadık müdürüm! Mesut!
Ne oluyor oğlum? Ne bu hal?
Kızım bir su verin, bir su verin. Ver kızım ver.
Oğlum birine bir şey mi oldu?
Mesut'a mektup geldi!
Mesut'a mektup mu geldi ben?
Mesut'a mektup var!
Haber göndereceğiz mektupla.
Mesut'a mektup var!
Mektup yazacağız sana. Üzülme hiç. Mesut'um. Mektup yazacağız sana. Mesut'un mektubu.
Mesut oğlum ver bakalım içinde ne yazıyor ver.
Vermem. Vermem, Mesut'un mektubu bu.
Ver okuyalım oğlum ver ver.
Mesut'un mektubu.
Hayda.
Sadık Baba gideyim mi peşinden?
Yok yok oğlum gitmeyin. Heyecanlandı şimdi garip. Gelir birazdan okutmaya.
Kurban olduğum nasıl da sevindi. Ben bile bir ara aklımı yitireceğim sandım müdürüm. Ondan çok biz merak etmişiz o mektubu.
Değil mi?
Mesut'un mektubu. Mesut'un mektubu geldi. Mesut'a mektup geldi. Mesut'un mektubu. Mesut'un mektubu. Mesut'un mektubu. Mesut'un mektubu. Mesut'un mektubu. Mektubu geldi Mesut'un. Mesut'un. Anne baba yazmış. Anne baba yazmış. Mesut'un mektubu. Alacaklar Mesut'u.
Oğlum ne yazıyordu mektubun üstünde?
Mesut Mutlu Deutschland. Almanya yani.
Deutschland.
Mutlu muymuş soyadı?
Öyleymiş.
Yavrum.
Ha, biz konsolosluğa yazmıştık ya. Oradan mı geldi acaba?
Ay annesiyle babasından gelmiş olabilir mi? E şimdiye kadar niye yazmamışlar o zaman?
Ay keşke Mesut'a kaptırtmasaydın şu mektubu. Vallahi okurduk, ne yazıyordu acaba?
Bilemedim ki Nesin hocam.
Ay kesin ailesinden bir haber geldi. Yani Almanya'dan olduğuna göre.
Yok zannetmiyorum. Siz konsolosluğa yazdıysanız oradan gelmiştir. Ya ailesi varsa bırakıp niye gitsin sokak? Efendim Selçuk?
Abi. Soruşturduk amca beyi. Bayağı sağlam şeyler öğrendik.
Nasıl sağlam şeyler?
Evle ilgili konuşuyor herhalde.
Yani bilmiyorum ki Sadık ne değişecek. Yani bu çocuk annesini caydırabilecek mi? Hoş Rüçhan Hanım caysa ne olacak? Başka bir müşteri çıkacak. Mahkeme kararıyla satışa çıkarılmadı mı bu ev?
Nesin'in bir umut işte. Rüçhan Hanım vazgeçerse Fatih de ortada kalır. Mahkemede davadan vazgeçerse...
Anladım, tamam, geliyorum ben.
Tamam abi.
Benim acil çıkmam gerekiyor.
Bir gelişme mi oldu?
Dur bakalım, şimdilik biraz erken. Ben bir öğreneyim, haber vereceğim. Görüşmek üzere.
Hadi güle güle oğlum.
Güle güle oğlum.
Ben geçireyim Somer'i.
İrfan, sucuk ye falan hadi oğlum. Bir şeyler ye.
Somer. Bana haber ver olur mu?
Tamam. Sen annenin babanın yanından ayrılma, tamam mı? Ben tekneye gideceğim, hızlıca üstümü değiştireceğim. Ondan sonra gelişmelerden haberdar ederim seni.
Tamam.
Üzülme artık sen de. Bak, annen, baban, kardeşlerin artık benim de ailem sayılır. O yüzden ben onlar için savaşıyorum. Bunu böyle bil.
Güle güle.
Sadık Baba, Sadık Baba.
Mesut geldin mi oğlum?
Geldi Mesut, sandığını aldı geldi.
İyi tamam hadi mektup ver, merak ediyorum içinde ne yazdığını.
Vermeyeceğim, vermeyecek sandığını Mesut.
Oğlum kim ne yazmış bir bakalım. Belki annenden babandan geliyordur.
Sandıkta duracak mektup, vermeyecek.
Mesut oğlum ama okumazsak annenden babandan nasıl haber alacağız?
Mesut mutlu, Mesut sakladı onu, almasın Sadık Baba.
Tamam o zaman sen ne zaman istersen o zaman verirsin.
Tamam. Mesut mutlu.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.